Fizik tedavide çok geniş kapsamlı yöntemler kullanılmaktadır. Yüzeyel ısı uygulamaları, derin ısı uygulamaları, yüzeyel soğuk uygulamaları, elektroterapi, elektrik akımları, alçak frekanslı akımlar, orta frekanslı akımlar, ultrason, kısa dalga diatermi, lazer, kriyoterapi, manipülasyonlar, biofeedback ve C P M gibi birçok cihaz kullanılmaktadır. Fizik tedavide çok geniş kapsamlı yöntemler kullanılmaktadır. Yüzeyel ısı uygulamaları, derin ısı uygulamaları, yüzeyel soğuk uygulamaları, elektroterapi, elektrik akımları, alçak frekanslı akımlar, orta frekanslı akımlar, ultrason, kısa dalga diatermi, lazer, kriyoterapi, manipülasyonlar, biofeedback ve C P M gibi birçok cihaz kullanılmaktadır. Fizik tedavide çok geniş kapsamlı yöntemler kullanılmaktadır. Yüzeyel ısı uygulamaları, derin ısı uygulamaları, yüzeyel soğuk uygulamaları, elektroterapi, elektrik akımları, alçak frekanslı akımlar, orta frekanslı akımlar, ultrason, kısa dalga diatermi, lazer, kriyoterapi, manipülasyonlar, biofeedback ve C P M gibi birçok cihaz kullanılmaktadır.